Link Eren'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle yine bir haftadan sonra bir video daha çekiyorum. Ve <laughs> bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Gökay'la birlikte 3 liralık cips almaya gideceğiz. Biz bunun 2 liralığını yapmıştık fakat 3 liralığa çıkarttık. Yani bir kademe daha arttırdık. Ve bugün de 3 liralık cips almaya gidiyoruz. Ve arkadaşlar istenen kar sonunda geldi arkadaşlar. Balıkesir'e sonunda kar geldi. Yani yaşadığımız şehire değil.
Bir kere sok ayağını. Oo, ne o ne?
Sonunda kar <laughs> geldi.
Bak bak şurada da sarkıt var. Bak sarkıt.
Evet. Arkadaşlar şimdi sizlere şu karı göstereyim bak.
Bir sok. Bir kere. Oo, oo.
Bak.
<laughs> Bu kadar da sokulduğunu bilmiyordum.
Şöyle gördüğünüz üzere ayağımın içini gördünüz arkadaşlar.
Şöyle.
Bir de şöyle bakın. Paça.
Ayakkabı. Bir dakika bir dakika göster ayakkabıyı.
Paça sırf gitti.
Bir de benimkine bak.
Neyse çok uzatmadan videoya geçişimizi yapıyoruz arkadaşlar.
Benim bir de bacaklar gitti. Evet.
Bir haftadan sonra dediğim gibi video geliyor.
Evet.
Şimdi şu maskeyi takalım öncelikle.
Evet.
Maske her zaman. Ya arkadaşımız.
Önemlidir. Hadi gel. Abi boşluk yok.
Araba geliyor.
Bak kanka benim arkamdan geliyorsun, tamam mı?
Tamam.
Hadi gel. Arabaya bak be. Çok kar. Abi kar manyağı.
Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Kar istedik de bu kadar da istemedik değil mi?
Ve şu kaldırıma bakın abi. Şu bastığım noktalara bir bakın. Harbi diyor. Heh.
Kar istedik de bu kadar kar istemedik değil mi?
Bak basamıyorum. Evet. Ama olsun ya.
Bir metre.
Ve bayağı
Senin biz şu anda yoldan gidiyoruz.
tamam bu.
Yoldan gidiyoruz. Kaldırımın üstünde değiliz. Kaldırımın yanındayız.
Tamam.
Yoldayız.
Arkadaşlar bu videoyu da bir 7-8 like gelirse
7 boşu. 10. Ana ben nereye gidiyorum? Buraya gidiyorum. Tamam kanka.
arkadaşlar devamı gelecektir.
10 like isterim. Oğlum bu karda biz sizin için cips alıyoruz.
Biz nasıl geçeceğiz? Bir de bunun gelmesi, anam, bunun bir de gelmesi var.
Bilmiyorum kanka, çok büyük. Bize geri dönmesi var arkadaş.
Tamam.
İnsanlar bir sürü adım atmışlar.
Direkt kaldığında
O yüzden biz de o adımlardan gidiyoruz ki ağzına çok kar olmasın diye.
şimdi karşı tarafa geçip videoyu durduracağız. Cipsimizi seçeceğiz ve videoyu da başlatacağız.
Abi biz buradan geçemeyiz ki. Oo, çok pis düştüm. Ya buradan nasıl gideceğiz? Araba gidiyor mu?
Yok. Bas.
Bas abi.
Yolun ortasından koştura koştura.
Kanka burada. Burası çok kötü.
<laughs>
Dümdüz abi, hiçbir kimse basmamış. Oğlum şuradaki yoldan gidelim lan. Tamam yol aç. Bakın yol.
Yani.
Arkadaşlar ben burada videoyu durduruyorum.
Şuraya çekeceğim.
Neden diye soracak olursanız cipsimizi alacağız.
Evet, ben de durduruyorum.
Hemen yapıyorum.
Dur, dur, dur.
Bay bay. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve arkadaşlar evet, Gökay'ın şarjı bitti fakat benim daha var. Zaten benim daha vardı. Sizler için <clears throat> biriktirmiştim şarjını.
Hadi gel.
Arkadaşlar çok saçma bir <laughs> çok saçma bir cips alım oldu. Bugün iki tane cips yiyeceğiz. Ayrı ayrı iki tane.
Çünkü arkadaşlar 3 lira cips alacakken bakkalcı 3,5 lira.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben size. 3,5 liralık, yani ben 3 liralık cips demiştim. Ama
Gel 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 buradan gidelim.
yine de 3 liralık cips olmaya devam edecek. Fakat arkadaşlar 3,5 olduğu için 2 liralık şunlardan vardı. Neden almadım?
Abi yolu açtı. Allah razı olsun kim açtı. Yolları kim açıyorsa Allah onlardan razı olsun demeyen abi ya.
Evet.
Ya bu karın içinde zaten. Bu karın içinde ilerliyor.
Evet arkadaşlar.
İyi ki açtı.
Şimdi
Oğlum benim ayaklarım kayıyor da öyle gidiyor.
ben direkt olarak direkten arkadaşlar eve videoyu kapatacağım. Çünkü cipsi görüp de
Canınızın çekmesini istemiyorum.
canınızın çekmesini istemiyoruz. O yüzden ben burada videoyu kapatıyorum. Aldık cipslerimizi. Birisi Ruffles 2 liralık, birisi de Cheetos 1 liralık.
Oğlum marka olmuyor mu?
Ne?
Marka olmuyor mu?
Boş ver. Arkadaşlar biz bunları yiyeceğiz. Siz de alabilirsiniz. 2 liralık cipsler. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. 7 like'da
Görüşürüz. Abone ve like atmayı unutmayın. Lütfen. Çekiliş olacak bu zaten.
7 like'da görüşürüz ve hoşçakalın. Sağlıcakla.